Düşmanların bizler için minberlerde ellerini açıp dua ettikleri şu mübarek cuma vaktinde ben de düşmanın üstüne atılacağım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Alparslan analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uzunca bir zamandır acaba dizi final mi yapacak, devam mı edecek soruları bir türlü çözüme ulaşmadı. Bu hafta maç nedeniyle ertelenen bölüm ve yayınlanmayan fragman ile iyice bu konu merak edilir oldu. Hiçbir resmi açıklamanın yapılmaması ise kafalarda büyük soru işareti oluşturdu. Bu konuyu çözecek kamera arkası bir video elime ulaştı arkadaşlar. Önce dinleyelim.
Şehadet şerbetini içmeyi nasip ederse size vasiyetim odur ki oğlum Melikşah'ı dinleyin. Ona itaat edin. Sultanlığını
Bu konuşma aslında tüm soru işaretlerini çözüyor. Görüntülerde Malazgirt Savaşı öncesi Alparslan Bey, eğer şehit olursam oğlum Melikşah'a biat edip sultanlığını tanıyın diyor. Bu demektir Malazgirt Savaşı çekildi ve dizi final yaptı. Son kaldığımız bölümlerde Melikşah henüz bebekti ama büyük ihtimal ile zaman atlaması yapıldı ve Melikşah bu sıralar 16 yaşında olması gerekmekte. Tam da bunu düşünürken elime bir de bu resim ulaştı arkadaşlar. Bu görüntülerdeki kişinin kim olduğu söylenmedi ama görünen köyde kılavuz istemez. Büyük bir ihtimal ile diziye dahil olan bu genç Melikşah'ı canlandıracak. Yani bu son gelişmelerden sonra final iddiaları kesinlik kazandı. Malazgirt Zaferi ile Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin yayın hayatı sona erecek. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.